Kıymetli hemşerilerim, her gün trafiğe çıkan araç sayısı artıyor ve trafik problemi büyümeye devam ediyor. Şahinbey Belediyesi olarak görev alanımıza girmemesine rağmen şehrimizin trafik problemini çözmek adına Özdemir Bey Caddesi'ni 2 şeritten 6 şeride çıkaralım dedik. Biz dedik ama yapamazsın dediler. Yaparsan heykelini dikeriz dediler. Ama çok kısa bir sürede Özdemir Bey Caddesi'ni Sanat Okulu'ndan Düztepe'ye kadar kısmını kısa bir sürede 2 şeritten 6 şeride çıkardık. Bununla yetinmedik. Düztepe Dutluk arasını da yine 2 şeritten 6 şerite çıkararak vatandaşımızın hizmetine sunduk. Akabinde Yeşil Vadi Bulvarı, özellikle şehrimizi doğudan batıya bağlayacak önemli bir bulvarı 12 şeritli yolumuzu açarak vatandaşımızın hizmetine sunduk. Bununla da yetinmedik. Şehrin merkezinde bulunan ve 40 yıldır çıkmayı bekleyen tamircilere yeni bir Şahinbey Sanayi Sitesi yaparak esnaflarımızı oraya taşıdık. Ve Boğaziçi Bulvarı birinci etabı Hoşgör Meydanı'ndan Özdemir Bey Caddesi'ne kadar açtık ve vatandaşa rahat bir nefes aldırdık. Bununla da yetinmedik. Boğaziçi Bulvarı ikinci etabı da açarak Özdemir Bey Caddesi'ni Şehreküstü Kavşağı'na bağlayarak İnönü Caddesi üzerindeki trafik yükünü neredeyse tamamen ortadan kaldırdık. Bununla da yetinmedik. Yeşil Vadi 3 katlı köprülü kavşağımızı 5 ay gibi kısa bir sürede yapamazsın dediler, bitiremezsin dediler ama Allah'ın izniyle orayı da 5 ayda tamamlayarak vatandaşımızın hizmetine sunduk. Köprülü kavşağımızı açarken vatandaşlarımıza bir söz vermiştik. Dedik ki Gaziantep'te bir ilki gerçekleştireceğiz. Şehreküstü kavşağımızı Yeşilvadi Bulvarı'na bağlayacak iki tünelimizin Nisan ayı içerisinde temelini attık. Ve şu anda gördüğünüz gibi 8 ay gibi kısa bir sürede kazı işlemlerinin tamamını bitirdik. Artık patlatma da yapmıyoruz. Şu anda betonlama çalışmamız, membran çalışmamız, aydınlatma çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Allah nasip ederse önümüzdeki 2 ay içerisinde tünellerimizin tüm işlemlerini bitirerek vatandaşımızın hizmetine açacağız. Tünellerimizin açılışını biz de sizler gibi heyecanla bekliyoruz.